Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. New York Times, Erdoğan için 2028 senaryosu yazdı, başbakan bile olabilir. New York Times, seçimle birlikte hem Cumhurbaşkanlığında hem de mecliste gücün Erdoğan'da olduğunu hatırlattığı haberinde, 2028'den sonra Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı da Başbakan da olarak görebileceğimizi yazdı. New York Times 2028 senaryosu yazdı, yeniden Cumhurbaşkanı seçilebilir ya da başbakan olabilir. Amerikan New York Times gazetesi, 20 küsur senenin ardından sandıktan yine Erdoğan çıkmasının nedenlerini irdeleyi haberinde, Erdoğan 2028'de görevi bırakacak mı sorusunu sordu. Seçim sonucunun Erdoğan'a 2028'e kadar iktidarını koruma olanağı verdiği belirtilen haberde, Türk toplumu üzerinde derin izler bırakan ve Türk dış politikasının vücut bulmuş haline dönüşen lider 2028'de gider mi diye sordu. Söz konusu soruya muhtemelen gider cevabını veren gazete, Türkiye'deki bazı hukukçuların ise bu durumu karmaşık olarak nitelendirdiğini kaydetti. Erdoğan'ın adaylığının ikinci kez mi yoksa üçüncü kez mi gerçekleştiği tartışmalarını yeniden gündeme getiren gazete, anayasada iki dönem kuralı olduğu, birçok muhalife göre Erdoğan'ın bu süreyi tamamlandığı için aslında bu seçimde aday olamayacağı ancak Yüksek Seçim Kurulu'nun Erdoğan'ın adaylığına izin verdiğini ifade etti. Gazete haberin bu kısmında, Erdoğan'ın 2018'de değişen sisteme atıf yaparak kurduğu, sistem değişti, kronometre sıfırlandı sözlerini hatırlattı. Bu yüzden muhalifler de Erdoğan'ın 2028'te gitmeyeceği endişesinin olduğunu belirtti. New York Times, Erdoğan'ın başka bir yolla daha yeniden Cumhurbaşkanı olabileceğini hatırlattı. Cumhurbaşkanının ikinci dönemi bitmeden TBMM'de 5'te 3'lük çoğunluğu sağlarsa, erken seçim kararı alabileceği ve anayasa gereği Erdoğan'ın yeniden yarışabileceğini aktardı. Böyle bir durumda Erdoğan'ın tekrar kazanabileceğini belirten NYT, eğer kazanırsa 2033'e kadar Cumhurbaşkanlığını korur dedi. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı sonrasında farklı şekillerde de siyasi etkisini sürdürebileceği kaydedilen haberde, Erdoğan'ın AK Parti'nin başına geçebileceği ve yerine gelecek Cumhurbaşkanı'nın kendisini yardımcısı olarak atayabileceği yazıldı. Hatta AK Parti'nin, mecliste ya da bir referandumla yeniden parlamenter sisteme dönüş için gerekli çoğunluğu sağlaması durumunda, Erdoğan'ın yeniden başbakanlık koltuğuna oturabileceği yorumu yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ikinci tur öncesi CNN International'a verdiği demeçte, 2028'den sonra yarışmayı düşünmediğinin mesajını vererek, mevcut yapıya göre Cumhurbaşkanı sadece iki kez seçilebiliyor. İkinci dönemin seçilmesiyle birlikte bu süreç hayırlı bir şekilde sonuçlanacaktır demişti.